Yakalayın şu hatunu.
Ne yapıyorsunuz? Bırakın beni. Ben bir şey yapmadım.
Derdini valide sultanımıza anlatırsın.
Derviş Paşa nerede Dudu? Evladım hasta düşmüş ateşler içinde yanarken o nerede?
Akşam vakti saraydan ayrılmışlar. Kimsenin malumatı yok.
Valide sultanım, cariyelerden biri haremden kaçarken yakalanmış. Muhafızlar vurmuş gafili.
Kimmiş?
Şayeste Hatun. Zarcıların dediğine göre yanında bir cariye daha varmış. Hareme dönünce yetişememişler. Lakin ismini duymuşlar.
Sen gece oğlumun yanındaydın. Eyvahlar olsun. Hastalık değil bu. Zehir. Zehirleyip kaçtın aslanımı.
Zehir mi? Hayır.
Ne oldu ona?
Bir de soruyor. Hangi zehri verdin söyle. Söyle çaresini bulsun hekimler söyle.
Ne zehri sultanım? Ben bir şey yapmadım.
O halde niye kaçtın?
Sorgu suali alın şunu. Konuşana kadar lime lime edin etlerini.
Götürün.
Ahmet! Ahmet!
Cennet.
Ben yapmadım.
Zehri kim verdi sana? Söyle.
Ben yapmadım.
En son hünkârımızın yanında sen vardın. Gecenin bir vakti çıkmışsın dairesinden. Ağalar sual etmiş, hünkârımız gönderdi demişsin.
Cennet Kalfa. Sen biliyorsun. Ben Hünkâra zarar vermem. Asla yapmam.
Cennet.
Dudu Hatun. Kızın eti ne budu ne? Zehri nereden bulacaktı hünkârımızı zehirleyecek?
Bir şey biliyorsan söyle Cennet.
Bir şey bilmiyorum hatun.
Ben yapmadım.
Kız masum.
Kes sesini. Masummuş. O yüzden mi kaçtı? Hı?
Kaçtım. Kaçtım. Ama yapamadım. Vazgeçtim.
Cennet.
Nasia, neden hala susuyorsun? Niye kaçtın ha? Kim yardım etti? Hiç değilse onu söyle lütfen. Nasia kendini öldürecek misin?
Açın kapıyı! Kimse yok. Açın!
Ne oluyor hatun?
Çıkar beni burada. Sultan Ahmet'e götür. Ben hünkârın gözdesiyim. Açın! Yoksa hepinizin kellesini alır. Alır! Açın şu kapıyı!
Bağırıp çağırma hatun. Hünkârım sesini işitemez. Gelip kurtaramaz seni.
Ne oldu ona? Söyle, ne yaptılar? Kim zehirledi?
Kimsenin bir şey yaptığı yok. Zehir değilmiş. Hasta olmuş. Çiçek illetine yakalanmışlar. Allah gecinden versin. Pek yaşamaz diyorlar.